Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands.
Merhaba arkadaşlar, Rastgele kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şişli ve Beyoğlu bölgesinin sınav güzergahını çekeceğiz. İnternette biraz araştırdım. Sınav parkuru ile ilgili çok sayıda video var. Ancak sınav güzergahı ile ilgili pek fazla video yok. Bu yolu normalde pek sevmiyorum. Ancak Şişli bölgesinin eğitim alanı bu sağ tarafta olduğu için çoğu kişi burayı biliyor. O yüzden buradan gelmek istedim. Sınav turları genelde bir defa yapılıyor. Eğer o gün kendinizi ayarlayamazsanız, müsait değilseniz çok fazla tekrar görme ihtimaliniz olmuyor. O yüzden sınav turunu çekmek istedim. Tüm detaylarıyla size anlatmaya çalışacağım. Az önce gördüğümüz arkadaş Halil İbrahim. Halil İbrahim az önce gösterdiğim yerde bir sürücü kursunda eğitmen arkadaşlardan biri. Kendisi iyi bir akvarist. Onun da akvaryumla ilgili bir bilgiler içeren bir YouTube kanalı projesi var. Eğer videoyu hazırladığımda hazırlıklarını bitirmiş olursa muhtemelen yorumlarda yorumu bulunacaktır. Kendisini de oradan takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar bu yol dediğim gibi çok sevdiğim bir yol değil. Biraz tehlikeli bir yol. Sürekli viraj, hız sınırı bulunan. Bu arada her yerde 70 yazıyor. Hız sınırı motosikletler için burada 60, bilginiz olsun. Hafta sonu geliyorsanız mutlaka Halil İbrahim'i gördüğüm yerde bir çevirme olacaktır. Ya biraz yukarısında ya da biraz aşağısında da bir radar aracı olacaktır. Bazen hafta içi de oluyor ama hafta sonu garanti ediyorum. Garanti vardır. Radar olması iyi çünkü burada hız sınırına pek kimse uymuyor. Yollar kasisli, ıslak ve tozlu olduğundan tehlike arz ediyor. Sınav parkuru Ragıp Kutmangil Okulu'nun bahçesinde olduğu için okul bahçesine şu anda giremeyeceğiz. Bazı kursların çalışması için ve sınav zamanları hafta sonları açılıyor. Onun dışında kapalı bir alan. Yine okuldaki parkurun bitiş noktasından güzergahı tam şekilde tamamlayacağız. Bütün detaylarıyla anlatmaya çalışacağım.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow Turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Başlangıç noktası bura oluyor. Şu sarı gördüğünüz yerde, sarı gördüğünüz noktalarda dubalar var. Buralardan slalom yapıyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Buradan slalom yaparak giriyoruz. Bitiş noktasından hemen 8'e giriyoruz. Çizgiye değmeden 8'i çemberin içerisinden tamamladıktan sonra, bu arada hızınızın önemi yok. Geliyoruz. Burada dubalar oluyor. Şu çizgilerin ya sağdaki sarı çizgiden ya soldaki sarı çizgiden bitiriyoruz. Buradan sonra burada düz çizgi var. Düz çizgi için size önerim. Düz çizginin paralelinde, yani hizasında kırmızı flu bir düz çizgi var. Buradan referans alarak başlarsanız iki tekeriniz de düz çizgiye girer. Çünkü tekerin biri sonradan gelirse başarısız sayılıyorsunuz. Parkurda sinyal zorunlu değil ama buradan çıkarken sinyalinizi vermiş olmanız gerekiyor. Sola sinyali veriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Sizin üzerinizde kulaklık telsize bağlı oluyor. Arkanızdan araç geliyor. Size zaten dışarıda ağacın altında beklemenizi söylüyorlar. Eğer parkur başarılıysa. Burada bekliyorsunuz. Motorunuzun dörtlü özelliği varsa, dörtlü ikazı varsa dörtlüyü yakıp bekleyin. Dörtlü ikazınız yoksa sağ sinyaliniz yanık bekleyin. Daha sonra komisyon aracı arkanıza geliyor ve çıkabilirsiniz komutu veriyor. Bu komutla birlikte sol sinyalimizi verip çıkıyoruz.
Burada mutlaka durup geçen araçlara yol veriyoruz. Hem trafik kuralları gereği hem de komisyon buna çok dikkat ediyor. Hızımız 20-25 hızlarında. Ayrıca arkadaşlar burada şerit çizgisi görünmüyor ama şerit çizgisini var kabul edip yolun sağından gidiyoruz. Eğer böyle park halinde araçları geçmemiz gerekirse sola sinyali verip sola çıkıp sinyali kapatıp tekrar sağa sinyali verip sağa dönüp sinyalimizi kapatıyoruz. Sürekli yolun sağında kalmamız gerekiyor. Sınav boyunca yolun sağından hareket ediyoruz. Burası cep. Bura yolun sağı değil. Soldan giden araçların seyrini bozmayacak şekilde yolun sağından 20-25 kilometre hızlarda seyrediyoruz. Daha önce dediğim gibi bizim parkuru biliyor olmamız gerekiyor. Parkur dışında ekstrem bir konu olursa zaten bize kulaklıkla bildiriyorlar. Bu çevre yolu Hasdal tabelasının oradan sağa dönüş yapıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz tabii ki. Sonra bu yola girince sinyalimizi kapatıyoruz. Yine yolun sağından, yolun tamamında çift şerit olarak düşünüyoruz. Yani sağ sol şerit çizgileri silinmiş. Normalde var. Burada bir dur tabelamız var. Bu çok önemli. Dur tabelasında durmazsak trafik kuralı ihlali yapmış sayılıyoruz. Sağa döneceğiz. Sağı kontrol edip sağ sinyalimizle birlikte sağa dönüyoruz. Yine yol iki şeritli. Biz yolun sağından gidiyoruz. Eğer park halinde bir veya çok yavaş hareket eden bir araç varsa geçmemiz gerekirse sol sinyali verip sola çıkıp tekrar sağ sinyali verip sağa tekrar giriyoruz. Yol boyunca sağdan seyretmemiz gerekiyor. Mesela burada bir araç var. Sol sinyal. Sola çıkıyoruz. Sinyal kapattık. Sağ sinyal. Tekrar sağa giriyoruz. Sinyalimizi kapatıyoruz.
Sınav süresi parkurda dahil olmak üzere 35 dakika. Parkur bittikten sonra trafiğe çıktığınızda toplam 35 dakika sürecek şekilde araç kullanıyorsunuz. O yüzden eğer hızınız yüksekse size kulaklıktan bulunduğunuz noktadan talimat verip yarım tur veya bir tur daha attırabilir. Kasislerde yavaşlıyoruz. Hızımız yine 20-30 skalasında. Buradan sola döneceğimiz için sola sinyali verin. Yanaşın. Sinyali burada kapatmayabilirsiniz. Ben kapattım. Şimdi tekrar verdim. Buradan U yapıyoruz. Yolun sağına girecek şekilde girip sinyalimizi kapatıyoruz. Kulağınızdaki kulaklığa cevap vermeye çalışmayın. Kulaklıktan sadece ses geliyor. Sesiniz karşı tarafa gitmeyecektir. Anlamadığınız bir şey olursa kafanızı sağa sola veya söylenen şeyi anladıysanız kafanızı yukarı aşağı bir kere sallamanız yeterli. Sınav güzergahı boyunca herhangi bir problem çıkarsa motorunuzda, ekipmanınızda, kulaklıkta herhangi bir problem olduğunu fark ederseniz sağ sinyalimizi veriyoruz. Güvenli bir şekilde duruyoruz. Komisyonun yaklaşmasını bekleyip problemi söylüyoruz. Daha sonra yolumuza devam ediyoruz. Bütün güzergah boyunca yol çift şerit. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü trafikte kalan arkadaşların birçoğu burayı tek şerit düşünüp sinyal vermediği için kalıyor. Yol çift şerit arkadaşlar. Olur da önümüze bir şey çıkarsa, bir araç çıkıyorsa yol verin. Bekleyin. Bizim vaktimiz var. Tehlikeli araç kullanmak kalma sebebi. Kendimizi güvene alarak hareket etmeliyiz. Yol vermekten çekinmeyin. Zaman sıkıntımız yok.
Eğer ki süre dolmamışsa, ki bunu komisyon belirtiyor kulaklıkla, buradan bir tur daha atmamızı isteyebilir. Eğer kulaklıktan bize bir tur daha buradan tam dönüş yapıp bir tur daha yapmamız söylenirse, ki genelde isteniyor, sinyalimizi veriyoruz. Güvenli bir şekilde yolu kontrol ederek tekrar dönüyoruz. Tekrar belirtiyorum, bu dönüşü eğer komisyon isterse yapıyoruz. Komisyonun böyle bir talebi olmazsa bu döndüğüm şekilde dönmüyoruz. Bunu da tekrar göstereceğim. Zaten her halükarda parkuru tam tamamlayacağımız için komisyon bir şey demezse nereden gideceğimizi şimdi göreceksiniz. Az önce buradan yola çıktık. Yolun solundayız. Hemen sağına atıyoruz kendimizi. Sağı müsait değildi ama artık müsait. Sağ müsaitse mutlaka yolun sağından gidiyoruz. Sağ tarafta önümüzde 30 ile 40 ile giden bir araç varsa yine yolun sağından gidiyoruz. Park halinde bekleyen bir araç varsa yolun soluna geçebiliriz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
Bu hızlarda gidiyorsa siz de bu hızlarla gidin. Ben şu anda bu aracı sollayacağım. Sol sinyal, tekrar sağ sinyal. Sinyali kapatıyoruz. Dönüş yapacağımız yer sol sinyal. Az önce geldiğimiz yer. Daha önce de söylediğim gibi bunu vaktimiz varsa komisyon bir tur daha atmamız için söylüyor. Çünkü trafikte geçirmemiz gereken süre belli. Yolun yine sağındayız. Bu şekilde ilerliyoruz. Sınav güzergahı en basit bölgelerden biri.
Çünkü sınav alanında bu yola döndükten sonra pek araç olmuyor. Olsa da sınav aracı, eğitim aracı. Bu araçlar da sizinle aynı hızlarda gittiği için çok zorlanmıyorsunuz. Ama dediğim gibi sınav günü, bu arada sol sinyal, tekrar sağ sinyal. Sınav günü araçlar da burada sınavda olacağı için önünüzde bir aracı durdurmuş olabilirler. Takip mesafenizi koruyarak böyle bir araç çıktığında sol sinyal, sola geçip tekrar sağ sinyal verip sağa geçmeniz gerekiyor. Bir sinyal atlamak kalma sebebi. Güzergahı bilmemek kalma sebebi. Burada amaç güzergahı bilip bilmemeniz değil, derslere gelmiş olmanız. Yani derse gelmişseniz güzergahı biliyorsunuzdur mantığıyla bakılıyor. Eğer güzergahı bir günde öğrenemediyseniz bu videonun size yardımcı olmasını temenni ediyorum. Bütün dönüş yapacağınız yerlerde tabela var. Sınav anında arkanızda komisyon aracı olacağı için siz sol sinyali verin. Zaten size yol açacaktır burada. Eğer komisyon ilk turda herhangi bir şey demezse buraya geldiğinizde sağı kontrol ederek buraya giriyoruz. Daha sonra tekrar sağı kontrol ederek yolun sağına geçiyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Yolun sağına geçtik. Dümdüz ilerliyoruz. Sınav anında zaten kullanacağınız 1 ve 2. vitese. Sola sinyal verdik. Sola girdik. Sinyalimi durdurdum. Sağa sinyal verdim. Tekrar sağa. Yolun sağından seyrediyoruz.
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And
Sola sinyal.
we'll go
Tekrar sağa sinyal. Buradan tekrar okula doğru hareket ediyoruz.
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Geliyorsunuz ve başlangıç noktasına motosikletinizi bırakıyoruz. Sınav turu bu kadar. Buradan çıkarken dikkat edin. İlk çıkıştaki sol sinyali unutmayın. İlk çıkıştaki sol sinyal daha trafiğe çıkmadan kalmanıza neden olabilir. Çıkar çıkmaz yolun sağına geçmeyi unutmayın. Parkur başarılıysa burada bekliyoruz. Talimat bekliyoruz. Talimat geldiği gibi de soldan. Arkadaşlar bu videoda Şişli ve Beyoğlu bölgesinin sınav güzergahını göstermeye çalıştık. Videodaki tüm detayları dikkate alırsanız sınavda başarılı olursunuz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Eğer isterseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekeriniz düz bassın.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.